Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü konumuz ilaç stok takibi. Öğlen Öğren TV üyesi tüm hekim, eczacı ve diğer sağlık çalışanlarımızın tamamını kullanabileceği bir programdan bahsetmek istiyorum. Öğlen Öğren TV'nin içerisinde yeni bir modül eklettik. İlaçlarımızın tamamının stoğunu tutabileceğimiz, dijital ortamda arşivleyebileceğimiz bir sistem yazdırdık. Bu evimizdeki ilaçları kullanabileceğimiz gibi aile sağlığı merkezindeki odamızda ya da hastane odamızda barındırdığımız ilaçları da kullanabiliriz. Ya da acil odamız varsa oradaki ilaçlar için ayrı bir stok yapabiliriz. Kısaca birazdan bir özet geçeceğim. Tam olarak neyi kastettiğimi daha iyi anlaşılabilirsin diye. Ben video ekranımı şöyle kapatayım geçici olarak ve burası daha net gözükür olsun. Dönen bu ayarlar butonuna bir kere tıkladığımızda üstten 1, 2, 3, 4, 4. lig ilaç stok takip linki. Buraya tıklamamız gerekiyor. Tıkladığımızda açılan sayfa ilaç stok listesi. Sevgili arkadaşlar, ilaç stok listesinde bugüne kadar hiç kullanmamışsınız, ilk kez kullanıyorsanız öncelikle burada depo işlemlerine tıklayıp birkaç depo oluşturmanız gerekiyor. Depo nedir? Mesela depo benim ASM odam olsun. ASM olan benim depom olsun. Bir tane daha depo işaretleyelim. Evdekiler yazayım. Yazabildim mi? Evdekiler. Hatta evdeki ilaçlar olsun, daha şık dursun. Evdeki ilaçlar diyelim. Kaydedin. Şu anda iki tane depo oluşturdum. Hemen kontrol edelim buradan depolarımız var mı diye. Evet, ASM odam, evdeki ilaçlar, acildeki ilaçlar, arabanın bagajındaki ilaçlar gibi istediğiniz sayıda depo oluşturabilirsiniz. Ve buradaki ilaçları oradaki depolardaki evinizdeki ilaçları ya da ASM'nizdeki ilaçları tek tek dijital olarak arşivleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. Evdeki ilaçları diye işaretliyorum. Önceki evdeki ilaçlarımı işaretleyip başlayalım bununla ilgili bir stok çalışmasına. Ben sizden önce buraya 8-10 tane ilaç kutusu getirdim. Bir de karekod cihazı getirdim kendime. Şu an bilgisayara bağlı bir ucu. Ve tek tek buradan kaydedeceğim. Elimde bir parol tablet var. Parol tableti okutarak ilk ilacımı eklemiş oldum. Parol tablet ne görüyorum ilaç hakkında? Eklenme tarihini görüyorum, bugünün tarihini. Son kullanma tarihi 21 Nisan 2026. İlacın ismini, tam adını görüyorum. İlaç barkodunu, seri numarasını ve ilacın nerede olduğunu görüyorum. Evdeki ilaçlardan bir tanesi bu. Çünkü deponun ismi o. Bir başka ilaç ekleyelim hemen. Klamoks. Kare kodu okuttum arkadaşlar. Klamoks da şu anda son kullanma tarihi 2027. İlacın deposu evdeki ilaçlar. Kare kod, barkodu, ilaç seri numarasını görüyorsunuz. Ekleyelim, devam edelim yine. Elimde bir tane Advil var. Onu ekleyelim. Nerede kare kodu? Şurada.
Evet, Advil'i de ekledim. Hemen bakalım bir problem var mı? 2025'te son kullanma tarihi bitiyor. Herhangi bir problem yok. Deposu vesairesi yeri gözüküyor. Şimdi evdeki ilaçları bitirmiş olalım. ASM'deyim. ASM'ye geçtim şu anda. ASM'deki ilaçlarımı da bir ekleyelim depoya. Hemen elimde bir aferin şurup gördüm. Aferin şurup ekledim. Son kullanma tarihini, bugünkü eklenme tarihini ve burada hemen mouse'la göstereyim. Buradaki arkadaşlar ilacın nerede olduğunu da görüyorsunuz şurada. ASM odamda şu anda ilaç. Bunu da eklediklerim arasına koyuyorum. Bu şekilde hızlı hızlı tek tek neredeyse bütün ilaçlarımızı ekleyebiliriz. Sadece kare kodun nerede olduğunu bilmeniz yeterli. Her ilacın bir kare kodu var. Şu an elime bir tane şey ekledim, kan ilacı ekledim. Bir Desmond var elimde. Hemen ekliyorum. Ekledim. Benexol ekliyorum Benexol'ümü. Elimde bir tane Brufen tablet var. Ekliyorum Brufen'i de. Bunu da ekledim. Şu an arkadaşlar eklediğim bütün ilaçları listede görebiliyorsunuz ve ilaçların hangi yerde adreste olduğunu görüyorsunuz. Yani ASM'de mi, evde mi vesaire. Ama isterseniz bunu buradan evdekilere ya da ASM'dekilere diye ayrı ayrı seçebilirsiniz. Ben tümünü diyeyim. Hepsini birden görmüş olalım. Şimdi burada özellikle dikkatinizi çekmek istediğim başka bir konu daha var. Yine başka bir ilaç aldım elime. Kare kodunu ekleteceğim. Ekletiyorum arkadaşlar. Evet, ASM odama eklettiğim, eklemeye çalıştığım bir ilaç. Şuraya bir tıklamam lazım. Şuraya tıklamadığım için okutmadı. Hemen denedim. Arkadaşlar bunu eklemedi. Eklemek istemiyor. Çünkü şöyle bir uyarı veriyor. İlaç kayıt hatası. Son kullanma tarihi geçmiş. İlaç stoğa eklenemez. Bu ilacın son kullanma tarihi geçtiği için listeye eklemedi. Ben ne kadar zorlasam da eklemedi. Bunu imha etmemi öneriyor. Hatta bir tane daha ben bunun gibi benzer birkaç tane aldım. Örnek oluştursun diye. Diyorum. Aynı hatayı verdi. Kullanma tarihi geçmişti. Bunu da eklemedi. Bir tane elimde bir ilaç daha var. Okutuyorum. Eklemiyor. Son kullanma tarihi geçti. Bir tane daha ilaç var. Yazıyorum. Ve son kullanma tarihi geçtiği için bunu da eklemedi. Sevgili arkadaşlar, buradaki en güzel tarafı da zaten bu. İlaçlarımızı sadece sıraya koyup listelemiyor. Son kullanma tarihi geçen ilaçları da listeye eklemeyerekten bizi uyarıyor. Peki ekledik ve sonradan kullanma tarihi geçmişse ne oluyor? Bu da önemli. Evet arkadaşlar, aslında az önce baktım, aradım şöyle dolaplarda o ilaçlardan var mı diye ama bulamadım, denk gelmedi. Eğer ilacımızın son kullanma tarihi son 3 ay kala olsaydı buradaki hani beyaz zemin üzerindeki ilaçlar yerine kıpkırmızı zemin üzerinde ilaçlar görecektiniz ve ben buradan son kullanma tarihinin son 3 ay olduğunu görecektim. Geçenleri imha edecektim. Geçmeyenleri de bir an önce kullanmaya çalışacaktım. Kullanması hani son 3 ay kaldığı için. Tamamen ilaç tarihi geçmişse de zaten bize onu kullandırtmayacaktı. O elimde maalesef şu anda buna örnek bir ilaç olmadığı için bunu şu an gösteremiyorum size. Ama siz kendi depolarınızı kurup ASM'nizdeki, hastanenizdeki, kliniğinizdeki ve evinizdeki, hatta bu annenizin evindeki de olabilir mesela, tüm ilaçların depolarına bu şekilde stoklayarak bakabilirsiniz. Son kullanma tarihi geçen ilaçlarınızı inceleyebilirsiniz. Bir ilaç aradığınızda o ilacın sizde var mı yok mu, varsa nerede olduğunu çok rahatlıkla takip edebileceğiniz bir dijital takip programı olacak sizin için. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.